Merhaba, ben Çınar Alsancak. Bu hafta sizlerle 10 Ocak haftasında, evet, yaydaşlar ve yükseleni yay olan arkadaşlar neler yaşayacak onları inceleyeceğiz. Arkadaşlar videolarımı 3 bölümde hazırlıyorum. İlk bölümde gökyüzü transitlerinin genel olarak ne ifade ettiğini, ikinci bölümde yükselen burcunuza olan etkisinin neler olacağını, üçüncü bölümde de yay burcu olan, güneş burcu yay olan arkadaşlar tarot kartlarıyla neler yaşayacaklar onları anlatıyorum ayrı ayrı. O yüzden izlemek istediğiniz ya da ihtiyacınız olan bölümü izleyebilirsiniz ya da hepsini izleyebilirsiniz. Evet, bakalım gökyüzü bu hafta neler anlatıyor? Hadi hep birlikte onlarla başlayalım. Evet, ayın 11'inde Güneş Neptün sekstili var. Ayın 12'sinde Mars Neptün karesi var. Ayın 13'ünde S durumunda başlayan bir Merkür Retromuz. <laughs> Cümle kuramadım. Merkür Retromuz var. 16 Ocak'ta da Güneş Plüto kavuşumu var. Peki Güneş Neptün sekstili ne demek? Şimdi Güneş bizim bilinçli kimliğimiz, görünür olduğumuz, aydınlandığımız, parladığımız alanları gösteriyor. Aslında hani ben Güneş burcum Koç, Güneş burcum Balık, Güneş burcum Aslan dediğimiz zaman aslında bizim bu hayatın içerisinde daha görünür olma, kendi egolarımızı ortaya koyabilme, daha bütün yeteneklerimizi ortaya koyup hayatımızı parlatabilmek aslında işte Güneş burcumuza ait özelliklerle davranırsak başarabileceğimizi söylüyor. Yani ben bir yay olursam, iyimser olursam, hayatı keşfetmeye dair sürekli bir çaba harcarsam, merakımı o noktada derin bilgiyle yoğurursam, yurt dışına karşı, yabancı dile karşı, akademik kariyere karşı, hayatın felsefesine karşı ne kadar çok güçlü davranırsam o kadar işte kendimi parlatıp o kadar ön planda olabiliyorum. Toplum içerisindeki aydınlanma sürecim, parlama sürecim, kendimi ifade edebilmem sürecim böylesine daha güçlü olacak diyor. Güneş aynı zamanda baba figürüdür ya da değer verdiğimiz otorite figürleridir. Neptün ise bilinçaltımızdır, sezgilerimizdir, evrenin getirdiği yaratım enerjisidir, ilhamdır aslında. Bu ikisi arasında güzel bir açı var. Bu da bize diyor ki bu hafta özellikle maddi, dünyevi değerlerden çok manevi değerler, arkadaşlar, dostlar, otorite figürleri, aile ilişkileri, özellikle baba figürüyle ilgili bunlarla bu tarz ilişkilerde daha sevgiyi önemseyen, daha böyle aileden, arkadaşlardan, önemsediğin insanlardan yardım alacağın güzel bir hafta olacak diyor. Yeni ilgi alanları oluşturacaksın diyor. Yeni böyle hayatın manevi yönlerini, hayatın keyif alabileceğin yönlerini, hassas olduğun konuların üstüne giderek daha yardım eden, daha yardımın, paylaşmanın keyfini alacağın bir dönemden geçiyorsun diyor. Meditasyon yapmaya başlarsın.
Ve bu meditasyonla artık huzurun nerede olduğunu ya da bu yaşamdaki gücün kaynağının tamamen sende olduğunu anlayabilecek güzel bir fırsat veriyor aslında bize. Ve burada yaratıcı bir yeteneğin varsa ya da sanatsal bir yeteneğin varsa bu konunun üzerine gidersen daha güçlü, daha kendini rahat ifade eden ya da bugüne kadar bilinçaltında beslediğin tüm duyguları doğru bir şekilde ifade ettiğin ve kendini tanımaya başladığın güzel bir süreçten geçebilirsin diyor. 12 Ocak'ta bir de Mars'la Neptün karesi var. Bu da bize diyor ki her konuda daha mantıklı, gerçekçi, şüpheci olmayı deneyimleyeceksin ve Neptün'ün o olumsuz gölge tarafı dediğimiz, çünkü Mars olumsuz bir etki yaratabilir bu konuda ki bir de kare açı var burada. Zorlayıcı, mücadele ve doğrulardan sapma açısıdır bu bazen. İllüzyonlara, yani nasıl diyeyim, Neptün'ün o bulanıklığına, gölgesine düşmemeye özen göstermek zorundasınız. Yani yeni projelere başlamak için ya da ekstra bir şeylerin peşinde koşturmamak, harekete geçmek için uygun bir zaman olmayabilir. Biraz daha kendinizi geriye itin, daha sanatsal, daha yaratım enerjisi güçlü bir şeylerin peşinde koşturursanız ya da insanların hayatına iyi gelecek, iyi hale getirecek şeylerin peşinde koşturursanız sizin için daha sağlıklı olacak. Bir kayıp ya da hayal kırıklığı yaşadıktan sonra kendinize kötü davranmayın ve hemencecik başkasını suçlamayın. Bir bakın içinize. Gerçekten ben nerede hata yaptım? Gerçekten ben neden böyle, hani yanlış anlaşılsam bile neden yanlış anlaşıldım? Bunları eğer daha iyi çözümleyebilirseniz, bunları hani üzülüp bunların içerisinde o bataklığın içerisine dönmektense bununla baş etmeyi öğrenirsen, bunu kabullenirsen ve bundan dersini alıp hayatına bundan sonrasında daha iyi bakmayı öğrenirsen, evet, buradaki o zorlayıcı ve karmaşık açıdan hemen kurtulmaya başlayabilirsin. Yani direkt atlamak yerine, direkt başkasını suçlamak yerine ya da ani düşünmeden hareket ederek yanlış anlaşılmalara ya da hayal kırıklıklarına uğramak yerine bence biraz daha geri adım atıp, bence biraz daha kendi içinizde önce olayı özümseyip detaylarında neler var onları görebilirseniz ve suçlanması gereken şey kendiniz mi karşınızdaki mi, bu dengeyi kurarsanız o zaman bunlarla hem baş etmek daha kolay olacak hem de gerçekten Belki de oradaki hataların üzerinden ders alıp belki ilişkini kurtarabileceksin, belki işini kurtarabileceksin, belki evliliğini kurtarabileceksin ya da arkadaşlıklarını daha sağlam hale getirebilirsin. Buna birazcık özen gösterin ve bu sürede birazcık yorgun hissetmek, kafa karmaşıklıkları, odaklanmada zorluklar yaşayabilirsiniz. Her şey birbirinden ayrılıyor, dağılıyormuş gibi bir duygu hali getirebilir ve bu hayatın içinde neden varım ya, üf, çok da boş bir yaşam içerisi gibi depresyona yönelik sinyaller gelebilir hayatınıza. Kıskançlık, korku ve kafanızda kurguladığınız şeylerin peşinden koşmak size hiçbir fayda sağlamayacak. Olumsuz duyguları nasıl pozitife döndürürüm, nasıl olumlu bir noktaya döndürürüm, bunun peşinde koşturursanız sizin için daha hayırlı olur. Ve ayın 14'ünde Kova burcunda gerçekleşmeye başlayan ve Oğlak burcuna geçecek olan bir Merkür Retromuz var. Bildiğiniz gibi Merkür iletişim, kendini ifade etme, haberleşme, ticaret, el yetenekleriyle alakalıydı. Ve bu dönemde zaten retrolarda şimdi Merkür Kova burcunda zaten farklı bakış açılarını, daha büyük resmi bakmayı, detaylarda uğraşmayı, biraz sabit fikirliliği de getirirdi. Şimdi retro sürecinde ne yapacak? Bir kere bir, iletişim kopuklukları yaşatacak size. 2, sabit fikirliliğiniz daha net ortaya çıkacak. 3, geçmişteki sorunlar, kişiler, bunları çözmek için hani yanlış hamleler atmanıza neden olabilir. Bunlara dikkat etmeliyiz. Aynı zamanda bir şey söylemeden ya da bir yazışma, bir anlaşma gerçekleştirmeden önce bir ara vermek bu dönemde bize çok büyük bir fayda sağlayacaktır. Aynı zamanda <clears throat> eğer önemli iş toplantılarınız, anlaşmalarınız, sözleşmeleriniz varsa yine bu sürece çok dikkat etmeniz gerekiyor, haberiniz olsun. Çünkü burada atlama yapabilirsiniz. Yani okumadığınız bir madde sonrasında önünüze çok büyük sorunlarla karşı karşıya çıkarabilir. Ya da başka bir iletişim kurarken, kendinizi ifade ederken yanlış anlaşılmalara çok müsait bir süreçten geçebilirsiniz. Ya da ağzınızdan çıkan cümleler sonrasında çok büyük pişmanlıklar yaratabilir. Buna birazcık dikkat edelim ve her zaman olduğu gibi Kova burcu teknolojiyle alakalı olduğu için teknolojik aletlerde bozulmalar çok fazla ön plana çıkabilir arkadaşlar. Buna dikkat edeceğiz. Peki iyi bir yönü yok mu? Var. Bugüne kadar hayatınızda geçmişte kalmış, almış olduğunuz, uygulamaya başladığınız kararlar, almış olduğunuz kararlarla ilgili bir detaylandırma, satır aralarını okuyabilme, geçmişteki hataların ne olduğunun farkına varıp bunu çözebilme gücüne sahip olacaksınız. Ve bu kafa karmaşıklıkları bazen doğruya da götürebiliyor insanları. Yani Ertelenmiş olan, ötelenmiş olan, bir türlü cesaret edemediğiniz kararlarınızı işte bu süreçte tekrar gündeme getirip, tekrar değerlendirip sizin için doğru bir sürece getirebilirsiniz. Ya da sizin için daha uygun, sizin için daha faydalı, daha yararlı ya da <clears throat> burada gerçeği ya da objektif bakarak doğruyu bulma şansınızın artacağı bir süreçten geçeceksiniz. O yüzden ben retroları o kadar kötümser olarak görmem. Evet, zorlayıcıdır. Mesela Venüs retro beni mahvetti bu dönemde. Onu çok iyi biliyorum. Ve birçok arkadaşımı, danışanımı da gerçekten zorlu bir süreçten geçirdi ama orada Plüton işte o dönüştürücü etkisi, o alıp bir şeyi yıkıp yeniden yapılandırma süreci bize çok fayda sağladı arkadaşlar. Belki de bitirmeye bir türlü cesaret edemediğimiz bir şeyleri bitirmemize ya da dönüştürmeye cesaret edemediğimiz birçok şeyleri dönüştürmemize ve yeni başlangıçlara doğru yelken açmamıza yardımcı oldu bu Venüs Retro. Herkesi paramparça etti, farkındayım ama işte Merkür'de şimdi o paramparça olduğunuz noktalar, orada duygusal bazı şeyler vardı. Şimdi mantıkla alakalı, akılla, fikirle alakalı bazı zaman ve karar karmaşası yaratacak. Yani duygularımızla aklımız aslında sınavdan geçerek sizin için Şubat ayından itibaren çok daha doğru şeyler ön plana çıkartacak, haberiniz olsun. Bir de 16 Ocak'ta Güneş-Plüto kavuşumu var. Plüto işte her zaman diyorum kentsel dönüşüm gezegenidir. Bir şeyi alır yıkar ama o yıktığı şeyi yok etmez, yeniden doğurur. O yüzden kentsel dönüşüm diyorum. Hani bir apartmanı yıkarsın, orada beton vardır, çakıl vardır, kum vardır, demir vardır, sıva vardır, alçı vardır, ne varsa aynı malzemelerden aynı şeyi yenilenmiş haliyle ortaya koyar. İşte Plüto bizim dünyamızda da, bizim iç dünyamızda ya da hayatımızda bir şeyi dönüştürür. Ne anlamda dönüştürür? Bir şeyi yıkar. Neyse konu, mesela bu Venüs'tü. Venüs'te yara almış ilişkilerle alakalıydı. Orada bir şeyleri yıktı ve yeniden yapılandırdı. Şimdi Güneş'le kavuştuğunda da zaten iç benliğimizde, bilinçli kimliğimizde daha görünür olmakla alakalı ya da egolarımızla alakalı, o narsist duygularımızla da alakalı, hani bunun gölge tarafında narsizm vardır Güneş'in, fazla yakan, fazla zarar veren noktaları dönüştürmeye geliyor. İkisi bu yüzden buluşuyor. Bu buluşumda da yeni düşünceler ortaya çıkacak, güvende bir artış gerçekleşecek, artık daha objektif bakmayı öğreneceksiniz. Otorite olarak gördüğünüz insanlarla, patronunuz, müdürünüz, babanız, abiniz, önemsediğiniz bir arkadaşlarınızla olan ilişkilerinizi yeniden gözden geçireceksiniz aslında. Bu gözden geçirme birazcık sorumluluk duygunuzu Daha ön plana çıkaracak. Burada o dönüşüm sürecinde fazla fedakar mısın, fazla bencil misin, neysen onu artık daha doğru hale getirecek. Ama şimdi burada bir enerji yorgunluğu, Plüton'un o yorucu enerjisi aslında bizde sinirsel gerginliklere, sağlık sorunlarına da neden olabilir. Lütfen buna dikkat edelim. Peki bunun etkisini hani çok ağır yaşamamak, daha böyle uyumlanarak gitmek için akışa bırakacağız. Asla Plüton'a direnmeyeceğiz arkadaşlar. Direnirsek eyvah yandık. Bakın açık söylüyorum. Eğer direnirsek çok ciddi sıkıntı yaşayabiliriz. Buna da özen gösterelim. Evet, hadi bakalım, burcumuz gökyüzü hareketleri bunları anlattı. Peki burcumuzun bu gökyüzü hareketlerinden nasıl etkilendiğine bir bakalım. Ondan sonra da kartlara geçeceğiz. Ve yaydaşlar, yükselen yaydaşlar. Evet, siz neler yaşıyorsunuz? 11 Ocak'taki Güneş Neptün sekstilini 2-4 aksında yaşayacaksınız. İkinci ev para evi, sahip olma, özdeğer algısını anlatır. Dördüncü evde aile, anne baba, kökler, ev emlak, arsa alımından bahseder. Güneşle Neptün manevi olarak sizi daha güçlendirecek. Arkadaşlarınla birbirine, yani etrafında yaşadığın insanlarla manevi anlamda daha iyi hissetme, kendine güvenme, ondan sonra yardımseverlik, burada daha güçlü bir iletişimin, sanatsal yaratıcı enerjinin ortaya çıktığını gösterir. Demek ki 2-4 aksında bir ev almak için birilerinden yardım alabilirsin ya da parasal anlamda zorluklar yaşıyorsan aileden gelecek bir yardımı gösterebilir. Ya da bugüne kadar cesaret edemediğin korkuların vardır. Çocukluktaki travmaların senin bu hayatta para kazanmanı ya da cesaretle bir şeylerin üzerine gitmeni engelliyorsa bunlar ortadan kalkacak ama senin de çaba harcaman gerektiğini söyler. Çünkü sekstil açılar çok güçlü açılar değildir arkadaşlar. Sana destek verir ama arkadaş otur bir çalış bakalım, sen bunu bir emeğini harca, ondan sonra ben sana gerekeni yapacağım diyeceksin, haberin olsun. 12 Ocak'taki Mars-Neptün karesi sen kendi hayatında 1-4 aksı gene. 4. ev biraz önce bahsettim aileydi. 1. evde senin tüm aslında karakterin, bu hayatı nasıl algıladığın, isteklerin, arzuların, bu hayattan beklentilerini anlatırdı. Aslında %70'ini birinci ev kapsar haritanın her zaman usta astrologlar öyle söyler. Hakikaten de öyledir. Hani oturur ben size bir saat sadece yükseleninizi, birinci evinizde neler olup bittiğini anlatabilirim. Şimdi burada bir demek ki aile bir şeylere destek olacak ama sende belli koşulları olacaksa sana karşı Orada işte bir çatışma yaratabilirsin. Senin kendi isteklerin ve beklentilerinle ailenin sana sundukları arasında bir çatışma olacak. Bir kafa karışıklığı, bir darmadağınıklık, bir hayal kırıklığı, hiç beklemediğin bir hayal kırıklığıyla da karşı karşıya kalabilirsin. Kendini bir dağılıyormuş gibi hissedebilirsin. Ya da kendi dediğim gibi o korkulardan tekrar böyle haldır huldur bilinçli kimliğine gelip orada düşüncesizce hareket etmek ya da dürtüsel davranarak ondan sonra bazı şeylerde karşı karşıya gelip bir mücadele, bir rekabet, bir zorlanma, bir engel enerjisi getirebilir. Hani biraz önceki yardımı hop tersine çevirebilecek olumsuz bir enerjiye sahiptir. Buna dikkat edin. Çevrende olup bitenlerden dolayı kendini fazla yorgun ve bitkin de hissedebilirsin bu dönem ve biraz gerilme enerjisi çok ortaya çıkabilir. Bunun yerine bunlarda agresif davranmak yerine, çünkü Mars agresyondur. Bence olayları daha mantığına, daha sakinliğinle, daha naif bir şekilde çözmeye çalış. Bu sefer işte bu kafa karmaşıklıklarından ya da olumsuzluklardan kurtulabilirsin sevgili yaydaş. Bizim ne yapacağımız belli olmaz çünkü. Ha ha derken bir anda Allah ben sana diye <laughs> İzmir havası gibi. Günde 7 farklı hava. Hiç belli olmaz bize. Haberiniz olsun, biraz sakin davranın derim. Ve Merkür Retro giriyor 3. evimize. Şimdi Merkür'ün doğal evidir bu. Çünkü 3. evdedir ikizler. Orayı yönetir Merkür. Bir de burada gene bir hava elementi olan Kova'da retroya giriyor. Şimdi 3. ev nedir? Yakın arkadaşlarımız, komşularımız, kardeşlerimiz, iletişim biçimimiz. Bu hayatla nasıl iletişim kuruyoruz ya da düşündüğümüzü nasıl ifade ediyoruz? Eğitimlerimiz, temel eğitimlerimiz, ticaret algımız, sosyal medyayı kullanma biçimimiz. Merkür Retro. Retro bir kere geçmişten gelen demek. Geçmişteki bir şeyin günümüze, önümüze düşmesi demek. Demek ki bu biraz önce bahsettiğim konularda kardeşler, arkadaşlar, sosyal medya, ticaret, yazı yazma, ondan sonra geçmişteki bazı sorunlar tekrar gündeme gelebilir. Çözülmemiş bir şeyleri çözmeniz için retro sizi burada haldır huldur zorlayabilir. Burada ya da hani ortada hiç fol yok, yumurta yokken bir anda yanlış anlatabilirsiniz kendinizi. Ya da kardeşleriniz bunu yapabilir. Yanlış ifadeler kullanabilirsiniz. İletişiminizde aksaklıklar meydana gelebilir. Bu dönemde her yere geç kalabilirsiniz, <laughs> haberiniz olsun. O yüzden ortalık karışabilir. Efendime söyleyeyim, O kadar çok kararsızlığa düşersiniz ki ya da bir şeye o kadar yanlış bir şeye o kadar çok tutunursunuz ki, kova çünkü bu. Orada işte yanlış sonuçlar doğurabilir hayatınızla ilgili. Bunlara dikkat edeceğiz. Bir de yani 3. evde yaşandığı için söylüyorum bunu. Elektronik aletlerinize özellikle siz çok dikkat edin. Daha önce arıza yapan elektronik eşyalarınız varsa ayvayı yediniz. 25 Ocak'a kadar ayvayı yediniz. Haberiniz olsun. Çok dikkatli olun. Haberiniz olsun. Çünkü benim 3. evde ne zaman bir retrom olsa Merkür'le alakalı mutlaka bir telefon bozulur, buzdolabı bozulur, bir şey bozulur. Almak zorunda kalırım. Onu da söyleyeyim. Şimdi burada nasıl peki iyiye götüreceğim? Evet, sorunlar önünüze gelecek ama bu sorunların önünüze gelme nedeni diyor ki size bak sen bu sorunların üstüne gidip yok etmemişsin, ertelemişsin, ötelemişsin. Buradaki detayları iyice incele. Sorunun kaynağına doğru bir şekilde in ve bak Merkür akıl, zihin karar almaktır. Ne yap? Doğru kararı al. Doğru yol rehberi oluştur. Ve bu sorunları çöz, tüket, yok et. Erteleme, öteleme. Bunların üstesinden gel. Kendi düşünce algını yenile. Bak, yenilemek için eskiyi yıkman gerekiyor. İki yükü birden taşımaman gerekiyor. Belki kardeşin yoktur, tek çocuksundur. Ama komşularım var, yakın arkadaşlarım var. Onlarla da ilgili olabilir. Senin bu hayatta kendini ifade etme becerinle de alakalıdır. Çok sertsindir ya da çok sessizsindir, ifade edemiyorsundur. Bunların nedenlerini bu dönemde çöz diyor. Ya da eskiden yeni bir eğitime başlamışsındır, yarım kalmıştır, al tamamlama fırsatı veriyorum diyor. Ya da daha önce düşünmüşsündür, kararsız kalmışsındır, al şimdi bu dönemde madem başla diyor. İşte Merkür Retro'nun olumlu olumsuz tarafları bunlar arkadaşlar. Peki Güneş Plüto kavuşumu var ayın 16'sında ikinci evinizde. Peki bu ikinci ev para eviydi. Bu ikinci ev sahip olma, özdeğer algısıydı. Bunlar nedir? Şimdi Güneş bilinçli kimliğimiz, Plüto da bunu dönüştüren. İş bulmak isteyen arkadaşlar, gerçekten iyi bir iş bulma imkanınız bu noktada var. 2. Mesleğinden memnun değilsin, kazancından memnun değilsin, bunu değiştirmek istiyorsun. İşte bununla ilgili bir dönüşüm başlıyor demektir. Aslında bana göre maddi şu andaki kapitalist sistemde en şanslı burç bana göre sizsiniz. Benim yükselenim yay değil, benim burcum yay. Şimdi burada şunu söylüyor. İç benliğinde bir yüzleşeceksin. Ani ve kolay olmayan bir değişiklik, bir farkındalık, bir değişim, dönüşüm süreci başlayacak diyor. Ve kendine bir güvenin artacak, yeni düşünceler, kişilik değerlerin yavaş yavaş ama değişecek. Çünkü Plüto ağırdır. Yavaş yavaş hissettirmeden halleder bunları. Sağlık sorunları olabilir. Belki bunun gölge tarafı işte parayı oraya aktarmak zorunda olabilirsin. Ama değişim kaçınılmaz.
Eğer bu etkiden yara almamak istiyorsan değişime izin ver, direnme, direnirsen ayvayı yersin, daha çok dibe batarsın. Ama Plüto güçtür, zenginliktir. Ben ikinci ev Plütolarının %95'inde baktığım haritalarda, danışmanlıklarımda hakikaten zenginlik verdiğini gördüm arkadaşlar. Hani adam 14 derece, hiç unutmuyorum, ilk karşıma çıkan haritada, hatta çok da sevdiğim bir tarot danışanımdı eskiden. Adam holding sahibi. <laughs> Adamla konuşuyoruz. Ulan diyorum zaten sen <laughs> zengin olmaya gelmişsin. Bir de benim bir teorim var, şimdi onu geliştiriyorum. Hani orada bu yaşta bu olmuş, bu yaşta bu olmuş, şu yaşta şu, hakikaten de çalışıyor. Ve kaç kişiye baktıysan Plüto ikinci evde zenginlik verdi arkadaş. Ama orada, ama diğer yılda. Çok da geç verebiliyor. Hani o derecesiyle biraz alakalı benim teorime göre. Haberiniz olsun, burada bir güçlenme de, parayla alakalı önemli bir fırsatın gelişi de söz konusu olabilir. Evet sevgili yükselen yaylar, siz bunları hallettiniz. Hadi bakalım, sizin işinizi gördük. Sıra benim gibi yay burcu olan arkadaşlar, bu haftanın enerjilerine bakalım. Evet, kendinizi bir kaosun, yaratım enerjinizin tamamen söndüğü, hatta tam tersi fazla fanatik davrandığınız durumlara tutunduğunuz, enerjinin tamamen düştüğü, kendinizi güvensiz hissettiğiniz, sabırsızlıklarınız yüzünden, klasik biz, <laughs> ondan sonra bir türlü tamamlanamadığınız durumlar var. Ama cumartesi günü artık cumartesi günü ah yeter. Hiç uğraşamam. Biz değişken burcuz, uyum sağlarız hemen. Artık kendinizi daha güvenli, artık kendinizi daha huzurlu, daha mutlu, daha ferah hissedeceğiniz kararlarınız olacak. Hatta bence davranışlarınız söz konusu. Ama işte biz diyorum ya değişkeniz, hemen uyum sağlarız ama maymun iştahlıyız. Bugün bunu düşünürken ertesi günde acaba ben bunu başarabilecek miyim diye kendimizi sorgulamaya başlayacağız. Yani bu haftanın ruh hali bu. Peki yalnız olan arkadaşlar, ah ah ne olacak diyen arkadaşlara baktığımda, evet bu hafta böyle sürekli geçmişle bir yüzleşeceksiniz. Hakikaten böyle bitiremediğiniz, eskiden bir de Merkür Retro geliyor, hepimizi her şekilde etkileyecek. Burada böyle geçmişte yüzleşmelerimiz olacak ama inanın bana Cuma günü ve Cumartesi günü güç ve kupa şövalyesi gelmiş. Duygusal şövalye, cesaret geliyor, yeni bir aşk geliyor. Haberiniz olsun. Hani böyle sizi dinamik, gençleştirecek, ferahlaştıracak, fresh hale sokacak güzel, güçlü bir aşk. Kendinizi ön plana bakın, güç kartı, denge kartı. Hayatta denge kurabilmeniz, güçlenebilmeniz, böyle yönetim özelliklerinizi, egonuzu okşayacak güzel bir aşk geliyor. Ve karmaşıklıklar hakikaten bitiyor. İnşallah da şu gördüğüm güzel şeyler de başınıza gelsin, keyifli olsun.
Ve Brezilya dizileri olan Yalan Rüzgarı Mutsuz İlişkilere baktığımızda, evet, pazartesi artık hayatın kontrolünü ben elime alacağım. Sorumluluklarımın farkındayım. Artık daha realist, daha gerçekçi, daha sabırlı davranışlarla önüme bakacağım diyorsunuz. Ve artık huzursuzluklar, evet, kafa karmaşıklıklarınız, ikilemleriniz ne kadar hani mantığınızla konuşsanız da burada hani nasıl bir şey yaparsam bundan kurtulurum, bu ilişkiyi bitirmek gerekiyorsa da artık ben bitiririm şeklinde ya da karşı tarafı nasıl manipüle edebilirim, nasıl bunu yaparım, nasıl şunu yaparım gibi ikilemleriniz olacak. Ama Perşembe gününe baktığımızda Perşembe, Cuma, Cumartesi, Pazar gene siz ayrılık kararı da versen, uzaklaşma kararı da versen, işte bilmem ne de yapsan, kusura bakma, Perşembe gününden sonra bu kişiyle bir konuşman olacak. Gene bu kişinin gelişi senin zayıf noktandan vuruşu gene sizi birbirinize kavuşturacak arkadaşlar. Ama iyi mi bu? Bu seferki evet gerçekten iyi. Yeniden böyle değnek elçisi, prens kartları, hani çocuktur, hak etmiştir o. Ünvanı alacaktır, kral ünvanını alacak ama daha öğrenmesi gereken çok şey olduğunu anlatır. Bir de ateş elementi, güdüsel enerji, yaşam enerjisi aslında yepyeni, pırıl pırıl, tazecik bir enerjiyle sevdiğiniz insanla bir şeyleri paylaşmak durumunda böyle onunla birlikte hayattan keyif almaya başlayacağınız bir süreci gösteriyor. Sizin için hayırlı olan buysa bunu yaşayın. Değilse de yalnız başınıza yaşayın. Haberiniz olsun. Buradaki seçimler kişinin kendisiyle alakalıdır. İş, para, kariyere baktığımızda bu hafta gerçekten zorlanıyoruz. Yeni adımlar var. Fakat cesaret edip atamadığımız adımlar var. Ülkenin ekonomisi zaten belli. Hani bize istedikleri kadar odur budur şudur desin de artık görünen köy kimse kılavuz istemiyor. Haldır uldur ortada, kusura bakmasınlar. Ama hani gerçekten sıkıntılı başlayan pazartesi salıya, çarşamba, perşembe bir kadından gelecek yardımla oh be bir nefes alacaksınız. Kendinizi rahat hissedeceksiniz ve başlamanız gereken yeni bir iş vardır. Atmanız gereken parayla ilgili bir adım vardır. Ya da bilinmeyen bir şeye yatırım yapabilirsiniz. Hani altına, dolara, oraya buraya. Bunlara biraz dikkat edin. Çok da yatırım tavsiyesi yapmıyorum bu dönemde. Özellikle cumartesi, pazar haberiniz olsun. Ama bir huzura bir kadın sayesinde kavuşma imkanınız çok yüksek diyor. Büyük anlaşmalara girmeyin. Anca bir tek perşembe olursa sizin için. Perşembe ya da cuma diyeyim. Bu iki gün güzel olur. Onun dışındaki günlerde sıkıntılar artabilir. İş bulmak isteyen arkadaşlar yine size de perşembe, cuma, hatta çarşambayı da koyabilirim bu noktada. Bilginiz olsun.
Aile ve dostlarınızla olan ilişkilerinizde bir türlü tüketemediğiniz, yok edemediğiniz, uzaklaşamadığınız bazı sıkıntılar ve bunun çözümünü bilmediğiniz sıkıntılar üzerinde koşturuyorsunuz. Ama bırakın, önce bir iletişim kurun, duygusal gücünüzü, hani ajitasyon mu denir buna, yoksa özlediğiniz insanlarla gidin görüşün. Anca duygusal noktadaki gücünüzle aileniz ve dostlarınızla barışabilirsiniz. Buna birazcık dikkat edin. Bu haftanın sağlık noktasına baktığımız zaman da herhangi bir şey, sağlık problemi görünmüyor. Tam tersi iyileşmeye yönelik güzel haberleri var kartımızın. Hastalarımıza acil şifalar dileyelim. İnşallah da iyileşme noktalarınızı alın. Güzel haberler gelecek gibi görünüyor sağlıkla ilgili. Evet, benden bu kadar. Haftaya görüşürüz.